Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Görkem, makine mühendisiyim. Uzun yıllardır endüstride makine mühendisi olarak çeşitli kademelerde ve çeşitli şirketlerde, endüstrilerde görev yaptım. Kanalımda da mühendislik temasıyla sizlere bilgiler aktarmaya çalışıyorum. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. İnsanlar birçok nedenden dolayı mühendislik seçebiliyor. Para kazanmak olsun, işin güvenliği olsun, yurt dışına gidebilmek olsun, ailesinin isteği olabilir veya tutkulu olduğu alan olabilir. Benim bunların hepsinin biraz karması. Şu ana kadar hiçbir pişmanlık duymadım mühendislik seçtiğimden. Ama bu videomda mühendis olmadan önce keşke bilseydim dediğim konulara değineceğim. Hadi videomuza başlayalım.
Life was made up by people that were no smarter than you.
Birinci değineceğim konu arkadaşlar, mühendislik zor. Çok mu zor? Evet, çok zor. O yüzden hem okumak olsun, hem çalışma hayatı olsun, hem devamlılığını getirebilmek olsun inanılmaz bir mental yapıya ihtiyacınız var. Stresle başa çıkabilmeniz lazım, dayanıklı olabilmeniz lazım. Bunlar için mühendislik önemli arkadaşlar. Yoksa okul ızdırap gelir, çalışma hayatı cidden ızdırap gelebilir. Mental olarak çelik gibi bir yapıya sahip olmanız gerekli. En başta bunu söyleyebilirim. Evet, ben de zor olacağını biliyordum ama cidden bu kadar zor olacağını bilemiyordum. Hem çalışma hayatı olsun hem de okuldaki öğrencilik hayatı olsun cidden benim için zorlayıcıydı. Tabii ki de bunlar hem devamlılığı getirmek hem de çok çalışmayla aşılamayacak şeyler değil. Ben aştım, bir sürü aşan arkadaşım var. Bizler yaptıysak öğrenciler de yapar veya şu anda çalışma hayatına yeni atılmış kişiler de bunları rahatlıkla aşabilir. Tabii bunun yanında mühendislikten pes eden de birçok kişi var. Ben bunlarla hem okuldayken hem de çalışma hayatında çokça karşılaştım. Okulda okulu bırakanlar, çalışma hayatında bambaşka bir mesleğe geçenler, kendi o küçük kafe işini kuranlar gibi birçok örnekle de karşılaştım arkadaşlar. E, tabii ki de bazen insanın bu psikolojisi dayanamıyor ve başka bir şeyleri yolun başındayken atılma ihtiyacı duyabiliyor. Bu da normal arkadaşlar. Bence yanlış karar diye bir şey yok. E, en sıkıntılı şey kararsız olmak diye düşünüyorum. Keşke öğrenciyken şuna dikkat etseydim dediğim en büyük şey arkadaşlar derslere devam. Mühendislik öğrencilerinin bence ders kaçırmaması lazım. Çünkü kaçırdığınız bir ders sömestre mal olabilir, dersin e, kalmasına mal olabilir. O yüzden arkadaşlar derslere devam benim öğrencilere verebileceğim en önemli tavsiyedir. Düzgün not tutmak, kendilerinin notunu tutmak, e, sınavlarına hazırlanırken kendi cheat sheetlerini hazırlamak, Başkalarının notunu değil de kendi notlarından böyle hızlı anlayabileceği şekilde onların cheat sheet'ini çıkartıp arkadaşlar oralardan derslere hazırlanmak önemli. Derslere girmeden dersleri şöyle bir gözden geçirmek, okumak çok çok önemli. Ben keşke öğrenciliğe dönseydim, bunların hepsini yapardım. Ben yapmıyordum. Not ortalamam o yüzden benim de çok yüksek değildi. Ama artık şunun da farkındayım biraz tabii. Not ortalaması her şey demek değil. Ama o dersleri geçmek arkadaşlar bir şey demek, çünkü okula bitire, okulu bitirebilmenizi sağlıyor. Bu yüzden derslere devam cidden önemli. Diğer bir konu, eğer mühendisliği ben zengin olacağım diye seçen varsa arkadaşlar sizlere cidden kötü bir haberim var. Mühendislik sizleri cidden zengin etmez. Çok rahat yaşayabilirsiniz. Çok güzel bir geliriniz olabilir. E, farklı ülkelere gidebilirsiniz. Tatillerinizi yapabilirsiniz. İstediğinizi alabilirsiniz. Ama böyle aman aman zengin olayım, emekli olduktan sonra böyle çok rahat krallar gibi yaşayayım diye bir şey yok arkadaşlar. E, o bu dünyanın gerçeği değil. Tabii sosyal medyada görüyoruz. Mühendisliği bırakıp işte e, kendi işini kurup çokça zengin olan insan da var arkadaşlar. Ama şu da bir gerçek arkadaşlar. Yapılan araştırmalarda o kurulan girişimlerin, startupların yüzde doksan beşi maalesef ya başarısız oluyor ya da daha sonradan batıyor arkadaşlar. Ee, hani etrafta da bu kadar çok girişimci olunca zaten hani devamlılığını getiren çok az olabiliyor. Ya yarıda bırakıp geriye dönüyorlar ya da başka işlerle uğraşmak zorunda kalıyorlar arkadaşlar. Çünkü kariyere başlamak için de bazen geç olabiliyor. O yüzden bunun ayrımını iyi yapabilmek lazım. E, girişimci olmak da kolay değil. Birçok birçok e, dala hakim olmanız ve cidden çok çalışmanız gerekiyor. O yüzden hiçbir şey kolay değil. Kendi zorunuzu seçmeniz lazım. Çalışma hayatına atıldım. on seneyi geçtim arkadaşlar artık. Ama şöyle bir okulda gördüklerime bakınca, bu arada farklı farklı endüstrilerde çalıştım. Otomotiv, ısıtma, havalandırma gibi endüstrilerde çalıştım. Tabii koltuktan koltuğa, departmandan departmana bu tür bilgilerin kullanımı cidden değişiyor. Endüstriden endüstriye de değişiyor. Ama okulda gördüğüm bilgilerin yüzde kaçını kullandım? Yani yüzde ona yaklaşmıyordur büyük ihtimalle. Ee, hani onları böyle mesela mezun olduktan sonra da böyle bir tekrar eden arkadaşlar falan vardı ama işlerine yaradığını fazla düşünmüyorum. O yüzden arkadaşlar şu da hayatın gerçeklerinden biri, okulda gördüğümüz konuları özel sektörde veya iş yaşamında büyük olasılıkla görmeyeceğiz. Çünkü dünya hızlı değişiyor, sektörler hızlı değişiyor, okulda gördüklerimizin değişmesi gerekiyor, değişmiyor. E, dünyaya ayak uyduramıyorlar. E, hayatın böyle de bir gerçeği var. Okulda gördüklerimiz büyük olasılıkla nadir karşımıza çıkacak. Diğer bir konu ise arkadaşlar, öğrenciyken veya yeni mezun olmuşken bağlantılar kurmak. Buna networking diyoruz LinkedIn deyimiyle. Yani network yapabilmek okulda hocalarınızla. Bence sosyal network de çok önemli arkadaşlar. Mezun olduktan sonra çok yoğun bir iş temposuna giriyorsunuz. Orada kazandığınız arkadaşlar belki de sonradan kazanacağınız arkadaşlıkların yüzde seksenini oluşturuyor olabilir. O yüzden hem sosyal network hem de iş hayatıyla ilgili network kurmak çok önemli.
Kurumların düzenlediği organizasyonlara katılmak çok önemli. Burada insanlarla bilgi paylaşımı yapmak, onları tanımak cidden çok önemli. Hocalarla arayı iyi tutabilmek önemli. Tabii özel sektörde hocaların fazla fazla etkisi olmuyor arkadaşlar. Bu da e, okulun gerçeklerinden biri. Ama endüstriden insanlarla tanışmak, onlarla bilgi alışverişi yapmak, onlara kendinizi tanıtmak, daha önemlisi onların ne yaptığını anlayabilmek, dünyanın nereye gittiğini anlayabilmek bence burada en önemli şey networking'de. Tabii ki de koçluk alabiliyorsanız bu en güzeli özel sektörde çalışan kişilerden. Yeni yeni okullarda öğretilmeye başlanıyor ama arkadaşlar tabii ne kadar efektif bilemiyorum ama artık bilgi sınırsız. Yani YouTube'u var, sosyal medyası var. Ben de Instagram'da bunlara yönelik paylaşıyorum. İş nasıl aranır? İş nasıl bulunur? Mülakatlarda neler sorulur? Bunlar cidden önemli arkadaşlar. Bunlar okulda öğretilmiyor maalesef. Bunlar da okulda gördüğümüz dersler kadar önemli veya yeni mezunsunuz. Bunları bir şekilde e, mülakatlara gire gire tecrübe ediyorsunuz. Bu da önemli şeylerden biri arkadaşlar. E, ben şöyle öğrencilik hayatıma baktığımda veya yeni mezun olduğum hayata baktığımda cidden buna çok efor e, sarf ederdim. Çok sarf etmedim. Daha sonra tabii ki de bir şeyleri çözdükçe e, bunun kurdu oluyorsunuz arkadaşlar. Zaten sosyal medyada da <laughs> binlerce kişi beni e, bu yüzden takip ediyor. İş nasıl aranır ve bulunur? Bunu ikinci sınıfta çözmeniz lazım. Unutmayın arkadaşlar. Her mühendislik işi cidden farklıdır. Dalların yaptıkları zaten farklıdır. Şirketlerin yaptıkları farklıdır. Şirketlerin içinde bulunan pozisyonlar, koltukların yaptıkları farklıdır. İlla mühendis oldum, ben bir şeyler dizayn edeceğim, bir şeyler ortaya çıkaracağım diye bir şey yok arkadaşlar. Bunları yapan şirketlerdeki yüzde onluk kısımlardır belki de ve o işin cidden eksperi olmanız lazım ortaya bir şeyler çıkartabilmeniz için. Excel dolduracak mühendis de lazım. Proje yönetecek mühendis de lazım. Sahada gidip bir şeyleri kontrol edecek mühendis de lazım. Bir şeyleri denetleyecek mühendis de lazım. İnsanları yönetecek mühendis de lazım. O yüzden arkadaşlar mühendislik sadece dizayn etme değildir. Ama mühendislik nedir? Mühendislik cidden bir problem çözmedir. Bu dizayn de ediyor olabilirsiniz, bir üretimci de olabilirsiniz, kaliteci de olabilirsiniz. İşiniz problem çözme olacak. O yüzden böyle özellikle işte daha teknik mühendisliklerde makina, mekatronik, elektrik, elektronik gibi ben sürekli bir şeyler ortaya çıkartacağım, ben şunları yapacağım, ben robot yapacağım gibi bir idealist yaklaşımla şu an bulunuyorsanız bu idealist yaklaşıma, yani ideallerinize ulaşmanız zor olabilir arkadaşlar. Çünkü her mühendis illa bir şeyler dizayn edip bir şeyleri ortaya çıkarmaz. Peki Görkem, bu kadar şey anlattın. Tabii videonun başında da buna cevap verdim. Mühendislik okumaktan veya mühendislik olmaktan pişman mısın?
Hayır, kesinlikle pişman değilim. Bugün doğsam bu zamanın şartlarında yüzde yüz yine mühendis olurdum arkadaşlar. Hani kendim makine mühendisiyim ama başka mühendislik dallarıyla da içli dışlı çalışıyorum ve hiç pişman değilim. Bir şeye tutkuyla bağlandığınızda orada başarı mutlaka gelir arkadaşlar. Ee, o yüzden kimseyi de böyle hani birçok birçok şey anlattım burada. Karamsarlığa itmek istemem. Çünkü mühendislikten zengin olan da var. Çok çok başarılı mühendisler de var. C E O olan da var. Kendini inanılmaz geliştirip yazar olan da var. E, profesör olan da var. O yüzden arkadaşlar bu işler tamamen size bağlı. Benim anlatacaklarım bu kadar. Sorularınızı merakla bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.